Oğlum sana konuşma diyoruz. Niye konuşuyorsun? Yavrum niye konuşuyorsun? Oğlum cevap versene. Özür dilerim hocam. Oğlum çok içtin kalkalım hadi ya. Bir sorsana neden içiyorum? Neden? Tamam neden? Ne neden? Oğlum bu halinizle böyle okula mı gelinir? Hocam her pazartesi aynı Hayır, Ne bakıyorsunuz oğlum? Ne Aykut! Ya ama ne yapıyor? 8 3 oradan Yer Çocuklar kaç dakika kaldı? 3 dakika var hocam. Hayır hocam 10 dakika var. Daha varmış. On dakika var Bravo beyler. Şükürler olsun ya Rabbim. Ol be abi. Girdim ben. Excuse me Mr. Officer. Ha. I have got a one pencil. Yes I do don't. Çağımızda evlilik... Aykut ne var ağzında? <laughs> Hı -hı. Hocam Aykut uçuyor. Salak salak konuşma lan. Bir baba soruyor, kime kalacak bu vatan? Dün size çakmadık mı ben ya? Ha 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 Siz salak mısınız, gerizekalı mısınız? Hani Fatih'ten sonraki padişah. Kimdi o? Adret Ömer, aferin sana. Bir karamel mekuyatı alabilir miyim? Hoca yokken, hoca başımda dikilince. Bana karazim mi var? Çocuklar piknik için neler getirdiniz? Hocam anne poğaça yaptı, sucuk da var, top da aldım. Güzel. Aykut?